Merhaba arkadaşlar, güneş enerjilerinizin sıcak su haznesinin deposunun çok hızlı çürümesinin en büyük etken sebeplerinden biri arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz noktalar, şu görmüş olduğunuz noktalardan içeriye su sızmaları oluyor. Eğer siz bunlara gördüğünüz gibi lastik conta takıldığı halde gene de içeriye su sızmaları oluyor. Eğer siz bunların önlemini silikonlayıp almazsanız güneş enerjisinin iç tarafında sıcak su haznesinde su birikmeleri oluyor. Dışarıdan da sıcak su deposunun iç haznesine temas ettiğinden dolayı çürüme olayı çok çabuk hızlanıyor. En büyük etken sebep bu. Bunların önlemini takip dediğim gibi o şekil. İçerisinde su biriktiği zaman güneşi görünce buharlaşıyor. İçerisinde izolasyon olduğundan dolayı izolasyonlar gene buharlaşan suyu tutuyor. Bu sefer tekrar deponun içerisine hapsediyor. Her defasında bir döngü oluşuyor. Tekrar tabana iniyor. Bu da çürümesini hızlandırıyor. Dediğim gibi etraflarını şu noktaların silikonlarsanız içeriye su girişini dışarıdan kesmiş olursunuz. Böylelikle su deponuzun sıcak su haznesi daha uzun ömürlü olur. Görmüş olduğunuz şu noktalardan. Hadi iyi günler arkadaşlar. Bu önlemi mutlaka alın. Yoksa yazık. Görüyorsunuz.